Beklenen depremle ilgili korkutan açıklama, en iyi senaryo bile tüyler ürpertici. Milliyet Gazetesi yazarı Tunca Bengin, İstanbul'un deprem gerçeğini masaya yatırdı. Tunca Bengin bugünkü köşe yazısında Bilim Akademisi üyesi Profesör Doktor Naci Görür'ün açıklamalarına yer verdi. Milliyet Gazetesi yazarı Tunca Bengin, İstanbul'un deprem gerçeğini masaya yatırdı. Tunca Bengin bugünkü köşe yazısında Bilim Akademisi üyesi Profesör Doktor Naci Görür'ün açıklamalarına yer verdi. Beklenen İstanbul depremi ile ilgili çarpıcı detayların yer aldığı yazıda Profesör Naci Görür, muhakkak bir şeyler yapıldı ama yapılması gerekenlerin yanında yaptıklarımız çok fazla değil. Hele de o korkulan depreme dönük en iyimser senaryonun bile tüyler ürpertici olduğu dikkate alındığında, dedi. Tunca Bengin'in Milliyet Gazetesi'ndeki köşe yazısında dikkat çeken bölümler şöyle. Dolayısıyla İstanbul'un deprem gerçekliği düşünüldüğünde endişelenmemek elde değil. Çünkü bilimsel öngörülerdeki korkulan büyük fay kırılmasının zamanı açısından artık uzatmalarda olmamıza rağmen depreme hazırlıklı olmak anlamında görüntü hala hikaye. Evet, eskiye oranla aynı yerde değiliz, muhakkak bir şeyler yapıldı ama yapılması gerekenlerin yanında yaptıklarımız çok fazla değil. Hele de o korkulan depreme dönük en iyimser senaryonun bile tüyler ürpertici olduğu dikkate alındığında. Bilim Akademisi üyesi Profesör Doktor Naci Görür, anlatıyor. Bilimsel olarak belirlenmiş periyodun artık sonlarına doğru geliyoruz. 2030'a kadar olma olasılığı %64, bu yüksek bir sınır. Hem hükümet hem de belediye tarafı yaptıkları çalışmalarla biraz eksik biraz fazla dedikleri de en az İstanbul'da 1 milyon 100 küsur bina deprem dirençli, deprem güvenli değil. Bu 1 milyon binadan vazgeçtik, en ağır binalara bakalım, onun da rakamı aşağı yukarı 50 binin üstüne çıkıyor. Şimdi diyelim ki biz 50 binden de vazgeçelim, 10 bin bina artık topun ağzında, patladığı an yok olacak gibi düşünelim, 10 bin bina bu konut değil. Her bir binayı 4 kat düşünelim, 40 bin kat eder. Her bir kata 2 daire koyuyoruz, o zaman 80 bin daire eder. Her daireye 4 kişi koy, 320 bin insan. O kadar insanın bu depremde ölme olasılığı anormal fazla demektir. En minimumdan aldık, demek ki bu 300 bini sen artık milyon kabul edeceksin. Bu tabloya rağmen siyasette anlamsız bir çekişme olduğunu belirten Görür, siyaset enteresan bir şey. Herkes kendini ülke sever zannediyor ama ülkeyle ilgili doğru şeyleri yapamıyoruz. Bir araya bile gelemiyoruz, bilimin sesini bile dinlemiyorlar, duymuyorlar. İBB ile hükümet eğer kavga ederse İstanbul'u depreme hazırlayamayız. Ölecek yüz binlerce insanın canı bunların vebali olarak ortaya çıkar. Bu işin siyaseti yok diyor. Ardından da İstanbul Valiliği'nin İçişleri Bakanlığı'nın emriyle yaptığı İRAP, İstanbul Risk Azaltma Planı, isimli projeye dikkat çekerek devam ediyor.
Bu son derece güzel, son derece çağdaş, son derece bilimsel bir çalışma. Çünkü valilik İstanbul'da depremle ilgili olan bütün kurum kuruluşları toplamış, onlarla toplantılar yapmış, o kurumların her birine görev vermiş, kimin ne yapacağını, ne kadar zaman içerisinde yapabileceklerini de söylemiş ve bunları ciltlemiş, dağıtmış. Yani mesela Zeytinburnu veya Büyükçekmece Belediyesi'ne, ya da ona, buna diyor ki şu tarihe kadar şu şu mahallelerindeki evlerin depreme dayanıklı olup olmadıklarını tespit et, olmayanları da yık yeniden yap. Cumhurbaşkanının kararıyla 3-5 gün önce yürürlüğe giren ve gönderilen Türkiye Afet Risk Azaltma Planı, TARAP, da aynı mantalitede. O da bulunduğunuz kenti depreme hazırlayın diyor ve doğru şeyler söylüyor. Bunlar eğer adam gibi yapılsa, yani bizim milleti Japonya gibi düşün, bu plan içerisinde Türkiye'yi kısa bir zamanda deprem güvenli hale getirebilir. Ancak ben o il valileri, belediyelerinin haberinin olup olmadığından çok kuşkuluyum veya haberi olsa da ne yapacaklarını bilmiyorlar ya da belediye başkanları para versinler de yapalım, para mı var diyorlar.